Devam edelim. Fa harfi aynı kalıyor. Kaf harfi burada en önemli harflere geldik. هنا الأحرف الأهم، هذه الأحرف هي التي توضح للإنسان الشخص المتحدث هو من أي مدينة قادم أو من أي منطقة قادم. حرف القاف يحول في بعض الأماكن لألف، في بعض الأماكن لكاف، وفي بعض الأماكن لقاف. أما حرف الكاف فيبقى كاف في بعض الأماكن ويحول لتشي في بعض الأماكن الأخرى. حرف اللام يبقى كما هو، الميم يبقى كما هو، النون تبقى كما هي.
Evet, burada F, Lam, Mim ve Nun harfleri olduğu gibi kalıyor. Buradaki gaf harfinin özel bir durumu var. Bu gaf harfini konuşan kişi, bakın mesela gaf harfini konuşan kişi var ya, onun gaf harfini nasıl konuştuğundan biz onun nereli olduğunu, yani şehirli mi, köylü mü, bedevi mi olduğunu anlıyoruz. Bu gaf harfi hemzeye dönüşebiliyor, K'ye dönüşebiliyor, bizdeki G'ye dönüşebiliyor.
Ha, doğru, burada yazmamışım ben.
Aynen. Sonra gaf olarak da kullanılabiliyor. K de aynı şekilde ya K olarak kalıyor ya da Ç'ye dönüşüyor.
نعم، نأخذ أمثلة. هنا كما ذكرت أكثر حرف يميز الشخص من أي مدينة. هنا يوجد يعني تلخيص الحرف القاف كيف ينطق.
Tamam.
ينطق أهل المدن ينطقونه şehirli insanlar يحولونه لهمزة. نأخذ أمثلة. قال، نحن نقول آل، بدلا من قال آل، بدلا من قلم نقول ألم، بدلا من قعد قعد. Söyleyecek misin yoksa?
Burayı söyleyeyim.
Doğru mi?
Burayı ben anlatayım. Ondan sonra sen de geri kalan anlatırsın, tamam mı? Şimdi mesela burada gaf harfini söyleyen kişi bakımından nereli, yani şehirli mi köylü mü olup olmadığını anlıyoruz.
Tamamdır.
Birinci seçenekteki ehlül müdün, yani şehirli insanlar gaf harfini genellikle hemze olarak kullanıyorlar. Örneklere bakalım. Gale, şehirli insanlar ale diyorlar. Ya da kalem, elem, ga'd, a'd şeklinde gaf harfini hemzeye çeviriyorlar. İkinci kısımda ehlül kura dediğimiz köy halkı da gaf harfini kef harfine çeviriyorlar ya da k'ye çeviriyorlar. Örnek: gale, kale, kalem, kelem, ga'd, ka'd gibi.
Ehlül Badiye, Bedeviler de bu gaf harfini ya da Gazze ehli de aynı şekilde bu gaf harfini G'ye çeviriyorlar. Gale, gale, gale. Yani gale gibi G harfi.
جال.
G L.
جالة.
Aynen G L. Kalem, gelem, ka'at, ga'at gibi. Bazı müdün yani azınlıkta kalan bazı yerleşim yerlerinde de insanlar gaf harfini normal gaf olarak kullanıyorlar. Örnek gale, gale, kalem, kalem, ka'at, ka'at gibi.
Aynen. Kaf harfi aynı şekilde أهل المدن farklı söylüyorlar, أهل القرى farklı. في المدن يقولون حرف الكاف كما هو، الكاف تبقى كاف.
Aynen.
نحن أهل القدس مثلا نقول حرف القاف ألف، يعني نقول آل، ألم، أعد، هكذا نتحدث.
Aynen.
حرف الكاف نقوله يعني يبقى كما هو، الكاف تبقى كاف عندنا. كمثال كرسي، كرسي، كيف، كيف، سكر، سكر، تبقى كما هي. Evet, söylemek ister misin?
Tamam. Burada da K harfi de yine ehlil müdün, şehirliler, mesela Kudüs halkı. K'yi K olarak söylüyorlar. Örnek kürsi, kürsi, keyif, keyif, sükker, sükker. Ehli kura dediğimiz köy halkı da K'yi Ç olarak söylüyorlar. Örnek kürsi, çürsi, keyif, çeyf, sükker, sütçer gibi.
Aynen. Süper. نعم. هنا ننهي الأحرف. حرف الهاء يبقى كما هو، الواو كما هو، الياء كما هي. التاء المربوطة في نهاية الكلمة تحول لحرف شبيه بالياء، شبيه بالياء وليس ياء تماما. أما حرف الهمزة عندما تأتي في وسط الكلمة تحول لياء، وإذا جاءت في آخر الكلمة فإنها تحذف من الكلمة كاملة.
Evet. H aynı, vav aynı, Y aynı. Bu tel merbuta Y'ye dönüşüyor. Hemzenin Y'ye dönüşmesi kelimenin ortasında, kelimenin sonunda olursa da bu hemze düşürülüyor.
نأخذ الأمثلة. التاء المربوطة كما ذكرت تحول لياء، ولكن ليست تماما ياء، هي شيء بين الياء والهاء، يعني ortasında ياء وهاء، وأحيانا ليس دائما. نقول مثلا بدلا من حلوة نقول حلوة، و، يعني هنا تكون كأنها فتحة، هنا تصبح كسرة. حلوة، حلوة، كبيرة، كبيرة، مدرسة، مدرسة.
خزانة، خزانة.
Evet. Burada T'nin Ya'ya dönüşmesi ama tekrar ediyoruz her zaman değil bazen. Örnek mesela hulve, hulve. T burada Y'ye dönüşüyor. Böyle E sesine benzer bir ses veriyoruz. Kebira, kebire. Medrese, medrese. Hazane, hazane.
نعم، تكون فتحة خزانة تصبح خزانة. وفي بعض المدن تلفظ كما هي، يعني يقولون خزانة.
Bazı yerler, aynen. Bazı yerlerde de olduğu gibi kullanılıyor. Değişim olmuyor.
أيوة. أما الهمزة لها حالتين في وسط الكلمة. إذا جاءت الهمزة في وسط الكلمة فإنها تحول لحرف الياء، كما ذكر هنا في المثال. مائل تصبح مايل، مائل بدلا من إ، يعني مائل مايل. ملائكة ملايكة. هنا أيضا لأنه يوجد تاء مربوطة في النهاية فتصبح بدلا من ملائكة تصبح ملايكة. قائل قايل، أو حتى هنا حرف القاف طبعا على حسب المدينة. نحن مثلا في القدس نقول آيل، في القرى يقولون كايل. نعم، كما ذكرنا قبل قليل في غزة والبدو يقولون جايل. سوائل سوايل، تحول الهمزة لياء في وسط الكلمة. أما في آخر الكلمة فإنها تسقط، يعني لا يتم لفظها. وأعتقد أننا هنا أخذنا هذه القاعدة من الأتراك، لأن الهمزة في آخر الكلمة لا تذكر، لا تلفظ عندكم. أعتقد من يعني أخذنا هذه اللهجة منكم. سماء، آخر حرف همزة فنحذفه وتصبح سما. عشاء تصبح عشاء. شيماء تصبح شيماء. وفضاء تصبح فضاء.
Evet. Burada da hemzenin Y'ye dönüşmesi ve hemzenin düşürülmesi. Birinci örnekte eğer hemze kelimenin ortasındaysa Y'ye dönüşür. Örnek: mail, mail. Melaike, melayike. Oradaki hemze gidiyor. O T'nin de bir önceki sayfada gördüğümüz gibi E'ye dönüşüyor. Yani Y'ye kalbediliyor. Kail, gail.
Sevail, sevail. Burada kelimenin ortasında ise hemze y'ye dönüşüyor dedik. İkinci kısımda fi ahiril kelime. Eğer kelimenin sonunda ise düşürülür. Örnek. Sema, sema. Aşağı, aşağı. Şeyma, şeyma. Feda, feda gibi burada da kelimenin sonunda olduğu için düşürüldü.
نعم. بهذا الشكل نكون أنهينا الأحرف والاختلافات التي ننطقها بها. هنا يوجد بعض الكلمات وبلغي sınama لاختبار، يعني لتختبروا أنفسكم.
Evet, burada arkadaşlar bilgi sınama, yani öğrendiklerinizi bir nevi test etme bölümü. Öncelikle burada videonun burasında bu kısmı donduruyorsunuz videoyu. Kendiniz yapmaya çalışıyorsunuz. Sonra bizim yaptıklarımızla karşılaştırıyorsunuz. Yapamadığınız yerler olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Ben de sizlerle beraber kendimi deneyeceğim. Evet.
نعم.
Salatul Aşağı burada E gidiyor değil mi? Salatul Aşağı oluyor. Değil mi?
نعم، Nasıl oluyor?
Sondaki hemze yok oluyor.
Ha, doğru. يعني في الفصحى نقول صلاة العشاء، لكن في اللهجة نقول صلاة العشاء، يعني عشاء، صلاة العشاء. Tamam mıyız?
Evet. Hemze gitti. Çok güzel. Kesir sin T'ye dönüşüyor. Ketir.
نعم. نحن نقول كتير. Gelecek derste anlatacağım onu. Bazen elif harfi gibi ekliyoruz. Yani kesir تصبح كتير.
Evet.
Evet. Şavk nasıl olacak?
Öyle bir parça vardı değil mi? Eşşevkun narun kaviye diye. Evet.
<laughs> نعم، لكن هذه فصحى.
Evet arkadaşlar, evet burada takılmıştım, o yüzden oyalıyorum videoyu.
<laughs>
Evet, şimdi hatırladım. Şimdi Alil Medine, yani Ehlül Müdün buna şey diyor, şa diyor, yani gafı elif yapıyor. Şo mu oluyor? Şa mı şo mu? Elif ya. Yani hemze yapacaksın. Gafı hemze yap.
<laughs> Tamam, nasıl olacak?
Şo ya da şa.
Tamam. Şu sen son hemzeyi çıkartmıyorsun.
Şo. Aynen.
Yani şo, şo.
Şo. Bak şöyle şo.
<laughs> Yani مثلا هنا نعم، لأن آخر حرف هو همزة، son harf olduğu için biraz yani böyle sıkıntılı olabilir.
Çıktı mı?
Böyle diyelim, benim özlem yani şavki ana nasıl olacak? Şavki.
Şu i e, şu i n mi olur?
Aferin. Aha, aferin. Süper.
Şu i n. Şu i n.
Şo'i. Şo'i. İ.
Evet. Şu i. Evet.
نعم يوجد همزة. Tamam. أهل القرى ماذا يقولون إمرة؟
Ehli Kura'da bu gafı alıyorlar. K yapıyorlar.
Süper. Ay.
Şok, şok,
Ay ben yazmışım ya. Kopya çektin sen.
şok.
Çok.
Evet.
Evet.
Ehlül bidaye miydi? Bedaye miydi? Bedeviler.
Bedevi. Aha.
Onlar da bu gafı alıyorlar. Tamam mı? Ç mi yapıyorlardı ya? Ne yapıyorlardı bu gafı?
Ne yapıyorlardı Emre?
Elif yaptı, Hemze yaptı. G yapıyorlar, G. Evet hatırladım.
Hatırladın mı yoksa ben mi yazdım?
Aynen. Yo ben bakmıyorum. Ben kopya çekmem. Şu, şu, şok gibi bir şey oldu yani.
He he. Şog.
Şok yani aynen bu gaf.
Şog. Şog. Evet, bazı yerlerde de yani çok az ama.
Tamam. Aynı kalır.
Ama çok az. Yani çok az insanlar böyle aynı kullanıyor. Kaf harfi bizde yani %95 yani değiştiriyorlar.
Aynı.
%5 aynı kalıyor. O yüzden böyle diyeyim. Şavk. Çok.
Yani.
Kema aynı kalır. Tamam. Filistiniyye.
Buradaki sin sata dönüşüyor bir. Sondaki ta merbuta da y oluyor. İki yani Filistiniye.
Aynen. Fasih'te Filistiniye, lehçede Filistiniye. Yani mesela أنا أريد أن أقول ben Filistinliyim. Kız olduğum için Filistiniye diyoruz. أنا Filistiniye. Anlatabildim mi? Filistiniye. H yazayım. T'nin yerinde. Tamam.
Evet.
Tellaca.
Tellace sin T oluyor. Sondaki T de yok kalıyor muydu ya? Gider mi kalır mı? Gider.
Niye gitsin ki?
Aynen ben de onu diyorum. Niye gitsin ki kalır. Tellace.
Tellace.
Aynen.
Ben H yazıyorum burada. Ama aslında yani anlattığımız gibi biraz böyle ince E. Yani Türkçe'de E harfi var ya, bu harfi kullanıyoruz gibi.
Ha, anladım.
Yani tellace. Evet. Kalp nasıl olacak?
Okey. Kalp, kelp.
<laughs> Kalp mi? <laughs>
Birinci dur.
Tamam.
Önce dur ehli müdünü söyleyeyim. Ehli müdün kalbi alp yapar. Ya da elp.
Aynen. Aynen.
Aynen.
Biz alp diyoruz.
Albi, albi, albi diyoruz. Yani kalbim, kalbim demek. Tamam.
Aynen.
Ehlül kura da bunu kelp yapar.
Kalp. Aynen.
Aynen.
O biraz sıkıntılı.
Ehlül bidayede bunu şey yapar. Gelp. G ile gelp yapar.
Aynen. Kalp.
Evet. Bazı müdün yani çok az bir kısım halkta bunu kalp olduğu gibi kullanır.
Ters. Evet. Şunu bilecek misin? Zahir.
Zahir. Buradaki za Z olacak. Zahir.
Evet ama zehir değil.
Aynen.
Zahir. Za, za.
Zahir. Zahir.
Zahir. Aha.
Aynen.
Zahir. Ama dikkat edelim. Z tam Z değil. Çok komik olur.
Aynen.
Z.
Zehir olur.
Za, za.
Zehir olur yoksa. Zahir olacak.
Aynen. Zaten Zahir, Zahir bir ad var bizde. Yani erkeğin adı.
Ya.
Zahir dersen çok böyle komik olacak. Za, za. Böyle Zahir.
Evet. Selase telate.
Tele, T.
Telate. T.
Hı.
Sondaki T H gibi oluyor. Yani E H gibi. Telate.
Aynen. Tele, T.
Evet.
Saniye.
Taniye.
Aslında S harfi ya T olur ya.
Ha doğru. Saniye. Saniye. Burada sin olur.
Evet. Aynen.
Saniye. Türkçeyle aynı.
نعم. لو كانت جمع ثواني ماذا ستصبح؟
Sevani, sevani olur. Yine si, f, sin olur.
Aynen. Aynen öyle. Tamam. قوي.
Kavi, evim olur.
نعم، نحن نقول قوي.
Abi. Hı. Ya da kevi.
قوي.
Ya da gevi.
Süpersin ya.
Evet. Ya da gavi.
نعم, ya da aynı kalır. Evet. نعم, ذكي.
Zeki. Zeki. Zel Z olur.
Süper. Sizden almışızdır.
Aynen.
Zeki.
Hep bizden çaldınız zaten. Evet.
Ya.
Leziz aynı şekilde leziz olur.
لذيذ. نعم. ضائع.
Da'i de zam olurdu bu. Zai' mi?
Aslında biz da harfi aynı kullanıyoruz.
Ha, da harfi doğru aynı kadar hemze değişir.
Yani
Dayi mi olur bu?
aynen. Biz şehirlerde daya diyoruz. Köylerde ne diyorlar?
Köylerde kayi diyorlar.
Ne?
Zayi diyorlar. Zayi.
Aynen. Daya.
Evet.
Evet. بهذا الشكل نكون tamam.
Bunu büyütelim burayı.
Bir dakika. Baştan başlıyor.
Evet.
Neyse tamam.
Bu şekilde kaydedin.
نعم، بهذا الشكل نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو. الدرس الأول يكون انتهى. إن شاء الله في الدروس القادمة سيكون عندنا مفاجآت كثيرة. سنبدأ بمحادثات وقواعد عامة في اللهجة، ونبدأ بكلمات، وسيكون يعني دروس مهمة ومفيدة جدا. نأمل أن تتابعونا دائما. إذا كانت هذه أول زيارة لكم للقناة لا تنسوا الاشتراك فيها، ولا تنسوا الضغط على زر الإعجاب بالفيديو وترك تعليق. إن شاء الله بنشوفكم فيديوهات جديدة. إلى اللقاء.
Assalam.
Sen söylemeyecek misin?
Söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu dersin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu bilgi sınavı bölümünde önce kendiniz test edin, daha sonra bizim yaptıklarımızla eşleştirin. Bu şekildeki videoların devamını gelmesini istiyorsanız bir like, bir yorumu bize çok görmeyin. Ayrıyeten kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, arkadaşlarınızla kanalımıza abone yapmayı unutmayınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.